Yok, açmıyor. Duymuyor mu, yanına mı almadı bu adam telefonunu?
Ali, senin nasıl haberin yok babamdan? Aynı yerde çalışmıyor musun siz hayatım?
Allah Allah. Müdürüm olduğu için kendisi şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum diye bana haber vermiyor. Ondan olabilir mi?
Aşk olsun ama Ali. İnsan bir sorar eve gelmeden, değil mi oğlum?
Aman. Ya anne, adamın toplantısı vardır. Valilikten mi ne aramışlardı bugün? Oradadır. Gelir, merak etmeyin, gelir. Hadi biz artık başlayalım. Hadi çocuklar yemeğe.
E hazır zaten. Efe, Zeyno, önce eller yıkanacak hadi.
Hadi bakalım ellerinizi yıkayın gelin hemen.
Arama artık anne sen de. Gelecek nasıl olsa.
Ya gelecek, gelecek de ne zaman?
Hadi biz yemeği getirelim.
Ah Rıza, ah!
Ah baba, beni de yakacaksın. Neredesin hakikaten ya?
Düşürelim mi biraz Rıza Bey? Ağır gelmesin.
Yok yok, gayet iyi. Hatta biraz arttırabiliriz yani.
Bir dahaki set bakalım.
Siz bilirsiniz.
Hadi son üç, dört, harikasınız Rıza Bey. Beş, altı, yedi ve sekiz.
Bitti mi?
Harikasınız, harikasınız. Bitti.
<laughs> Ah. Ah.
Hayırdır Rıza'cığım? Bu ne neşe böyle sabah sabah? Ha?
Günaydın, günaydın canım, günaydın.
Günaydın. İyi. Güzel uyudun herhalde akşam.
Hı hı, dinlendim evet, sağ ol.
Ee, yine geç mi geleceksin bu akşam? Toplantın falan var mıydı?
Bilemiyorum ki Aylacığım, bilemiyorum.
Ha.
Gün içinde belli olur. Haber veririm sana, merak etme, merak etme.
Çok sağ ol. Çok naziksin. Vallahi ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Ne oldu anne?
Bu nasıl valilik toplantısı ki? Gecenin o saatinde geliniyor bir. Bana hiçbir şey demeden kirli sepetine bu kirli eşofmanlar atılıyor iki. Ayrıca sabahın köründe pür neşe uyanılıyor, parfümler sıkılıyor, güle oynaya evden çıkılıyor. Delireceğim burada. Ne yapıyor bu adam Pınar? Sen anladın mı bir şey?
Bunların hepsi şahane sorular anneciğim. Ama sakin ol. Şimdi Ali'yi arıyorum, tek tek sorup öğreniyorum.
Hayır, aramıyorsun. Ali babanın ne yaptığını bilse bile yalan söyleyecek. Belli bir şey bu.
O da doğru. Bozacının şahidi şıracı.
Ee, ne yapacağız anne?
Dur bakalım. Biz de o kaç yıllık emniyetçi karısıyız. Rıza Bey nerelerde terlemiş? Çözeriz evelallah.
Vay be. <laughs>
Hayırdır, misafir mi var evde?
Bilmem. Gelirken konuştum, Pınar bir şey söylemedi.
Aha, geldi bizimkiler de. Rızacığım, misafirimiz var bak.
Şahika Hanım.
Nasılsınız Rıza Bey, Ali Bey?
Ee, iyiyiz de sizin ne işiniz var burada?
Yani hoş geldiniz Şahika Hanım. Ne güzel sürpriz bu. Aileciğim.
Değil mi? Bence de.
Babacığım, çay taze içersiniz değil mi?
Ee, tabii, tabii, tabii içeriz tabii.
Gel canım.
E ben de içerim.
Tabii ki hayatım.
<laughs>
Rıza Bey, yarın derse bekliyorum sizi.
ee, ay, yarın çok zor. Valilikte bir toplantım var da.
Ah bu valilik işleri. Ben gelirim ama hocam. Rıza'nın dersi de yanmamış olur.
Evet. Ben de gelirim seninle anne. Hmm. Hafta sonu başlayacağım zaten. Hatta belki Ali'cimle beraber geleceğiz. Ben de bir görmüş olurum salonu.
Harika. Yarın öğleden sonra diyorum o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Ben sizi uğurlayayım.
Teşekkür ederim her şey için.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
İyi
Teşekkürler, iyi
Hoşça kalın.
akşamlar.
akşamlar.
Hmm.
Sen mi söyledin?
Yok baba ya. Yemin ederim ağzımı açmadım ben.
O kadar da uyardım be oğlum. Nasıl kaçırdın ağzından?
Ya baba vallahi billahi ben hiçbir şey söylemedim ya. Kimseye bir şey söylemedim ben.
<laughs>
Hiç boşuna çocuğa yüklenme Rıza'cığım.
Şahika Hoca'ya tamamen annemin istihbaratıyla ulaştık.
Ha. Söyleyin vallahi ben bir şey demedim değil mi ya? Söylesene Pınar, ben bir şey demedim ya.
Demedin. Neden demedin? Sen ne ara Şahika Hoca'yı buldun? Kaç ders yaptın? Neden bana söylemedin? Bunları ayrıca konuşacağız canım.
Hadi ya.
Hı hı.
İyi de nasıl şey ettiniz?
Kredi kartı Rıza'cığım.
<laughs>
Salonun ödemesini kartla yapmışsın. İki telefonla ortaya çıktı yalanın. Artık derslere beraber gidiyoruz. Öyle gizli saklı iş yapmak yok. Değil mi canım?
Aşk olsun yani. Gizli saklı ne demek ya? Biz size sürpriz yapacaktık. Değil mi Ali?
Şey ya.
Sağ ol canım, sağ ol.
Hay.
Yapmış kadar oldunuz.
Ben bir çocuklara bakacağım.
Ben de mutfağı toparlayayım.
Baba.
Sus. Sus.
İyi misin?
Sus dedim, sus.